Arkadaşlar, ben Yasin. Bugün yanımda iki sürpriz konuk var. İkisiyle de beraber video çek. Bugün Prison Escape oynayacağız. Sürpriz konukları tanıtayım size. Birinci sürpriz konuğumuz Ali. Yanımda Ali var. Çok seviyorsunuz Ali ve öteki yanımda Enes var. O zaman başlayalım.
Bilmiyorsunuz.
Evet, şimdi en son hangi yerde kalmıştık?
7. 7.
7'de. Tamamdır, 7'yi açayım. Biz buraları yapmıştık.
Abi müzik. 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 Ben bunu bildim.
Şöyle.
Sonuncusu. Sonuncusu. Sonuncusu.
Buradan başlıyoruz.
Hayır, sonuncusu.
Bunu mu yapalım?
Ha?
Sonuncusuna bastı Ali, bakalım ne olacak. Aa, uyudu. <laughs> Kitap da okuyormuş. İyi eğler canım. Hu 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 hu. <laughs> Şu küçük çocuk sesi de Ali'nin kardeşi Ela. Şimdilik ne yapalım? Ne yapalım Ali? Ben
Böcek.
Aa, şu böcek.
böcek. Böcek. Tamam, böcek. Al bakalım böcek.
Müziği kuralım be.
Evet, böcek tırmanıyor. Ana! Şaplak attı böceğe.
<laughs>
<laughs> Böcek öldü. Böcek öldü.
Dur yine ben yapacağım. Dur dur dur.
Dur dur, sıra bende.
Sıra bende. İyi bunu.
Sonra da birazcık da.
Anam bizim kafamıza düşmesin.
<laughs>
Allah!
<laughs> Ver, sıra bende.
Tamam, son bir tane kaldı zaten.
Ay ya.
Sıra bende.
Devam.
Ya Enes.
Son bir tane kaldı. Saniye.
Bende.
Evet gençler, devam ediyoruz. Son olarak şu kaldı. Hızlıca dönüyor. Ana, kağıt suratına yapıştı. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs>
Ay.
Şimdilik buradan gizli bir şekilde geçmemiz lazım.
Buldum.
Hadi bakalım Ali. Bu ne ya? Al lan. Ne oluyor? Koş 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 koş. Ay. Ayağımıza taş takıldı.
<laughs>
Yandık.
Başka bir şey buldum.
Yandık anacığım. Bir soru.
Hangi bunu?
Evet gençler, devam ediyoruz.
Bak şu.
Şimdilik sapan.
Hayır, oyuncak.
Sapan nasıl bir şey acaba?
Bir.
Ha?
Bakalım sapan nasıl bir şey sizce?
O da benim aklıma ne?
Allah, yakalandık.
Vazo. Vazo.
Vazo mu diyorsun?
Aha, vazo.
Ben
Abi.
Evet arkadaşlar, son seçeneği diyeyim efendim.
Abi. Sen telefonlarını niye açmıyorsun?
Bilmem. Bak şimdilik.
Anne.
Vazo.
Son olarak vazo.
Vazo.
Al bakayım.
Allah. Hadi koş koş koş. <laughs>
Bayıldı.
Bayıldı mı?
Benim
Ötekine geçelim.
Öyle. Babama gel.
Aa, bu çıktı. <laughs> Şöyle.
Beni bekleyin.
Devam edelim.
Hapishanede miyiz?
Yine mi reklam ya? Evet arkadaşlar. Ne olsun Ali?
Dur.
Ortadaki anahtar.
Ah.
Hadi açabiliriz. İşte bu. Yaşasın, arkadaşımızı kurtardık. <laughs> Şimdilik.
Dur. Buldum. Bıçak.
Bıçak.
Ne yapacağız?
Yavaş yavaş hareket ediyoruz. Şimdilik çabuk git buradan. Anam kung fu biliyor. Olamaz. <laughs> Kung fu biliyor.
Bir daha yapacağız.
Ya reklam.
Ne yapalım?
Evet, bu anahtar.
Abi.
Efendim.
Biraz böyle gel. Böyle öyle.
Şimdilik.
Evet. Anahtarım.
Yaşasın. <laughs>
Kardeşimizi kurtardık.
Kung fu bilen ablaya
Şey. Kung Fu bilen ablaya böcek yollayalım.
bence böcek yollayalım bence de.
<laughs> Onu öldürüyor.
Hadi bakalım.
Çok korkar.
Bak böcek. Anam! Bayıldı abla.
Bayıldı.
Yeah!
Ben yapacağım birazcık.
Evet. Polis abla var. Polis abla değil aslında bu. Hangi kart? Enes yeşil dedi Enes.
Kırmızı.
Yeşil kartı aldık. Allah!
Kırmızı.
Yanlış kart.
Kırmızı. Ver sıra bende.
Ben bir daha çekeceğim. Ben hiç seçmedim.
Sıra bende.
Tamam.
Ben hiç seçmedim.
Bu ne kadar çok Evet, en baştan yine bu buydu.
Veren oyun gördüm.
Öbürü böcekti.
İşte bu.
Öbürü
Yine seviniyoruz. Tıdı çıkıdı tıdı çıkıdı tıdı çıkıdı tıdı çıkıdı.
böcekti.
Biliyor şöyle öbürü böcek.
Öbürü böcekti.
Evet.
Böcek.
Böceği. Hadi bakalım böcekcik.
Oh.
Böcek pırt yaptı.
<laughs>
Yaşasın. Pıtıdı çıkıdı pıtıdı çıkıdı pıtıdı çıkıdı pıtıdı. Şimdilik kırmızı karta bakalım.
Ay. Eyvah.
Allah, yakalandık. Aa!
Sarıymış.
<laughs> Sarı mıymış ya? Şansa bak.
Evet, son olarak sarı kartı kullanacağız ve video da burada bitsin arkadaşlar. Hop hop. İşte bu. Ne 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 ne. Kaç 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 kaç. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Enes, abone olup like atsınlar mı?
Like butonunu kırsınlar.
Evet.
Evet, gel bu kadarı. <laughs> Kırsınlar.
Bokun. İşi bitsin like ve abone olma butonunun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.